Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Honor of Kings'te orman nasıl oynanır, en etkili şekilde nasıl seviye atlanır, onu anlatacağım. Birinci adım karaktere göre rotasyon. Eğer oynadığınız karakter mana kullanıyorsa, başlamanız gereken ilk kamp kırmızı golem olmalı. Çünkü mavi golemden başlarsanız daha kırmızı goleme geçemeden mavi güçlendirme etkisini kaybeder. Bu da size zaman kaybettirir ve baskınlarda zayıf kalmanıza neden olur. Ama eğer oynadığınız karakterin temel saldırıları, yani normal vuruşları, beceri hasarından fazlaysa, o zaman başlangıcınız mavi golem olmalı. Çünkü mavi golemden başlarsanız kırmızı golemin güçlendirmesi daha uzun süre sizinle kalır. Bu da kampları daha hızlı temizlemenizi ve savaşlarda daha etkili olmanızı sağlar. Doğru rotayla hızlıca dördüncü seviyeye ulaşabilirsiniz. Bu da erken oyunda takımınıza büyük bir avantaj sağlar. İkinci adım, koridor baskını. Orman oynamanın sadece yaratıkları kesmekten ibaret olmadığını bilmeniz önemli. Gerçek bir ormancı haritayı okur ve takımına doğru zamanda destek verir. Orman kampınızı temizledikten hemen sonra mini haritayı kontrol edin. Size en yakın koridorda baskı yiyen bir takım arkadaşınız varsa vakit kaybetmeden ona yardıma gidin. Baskın yapmak sadece koridoru rahatlatmakla kalmaz, aynı zamanda size altın ve deneyim de kazandırır. Bu sayede hem takımınıza destek olur hem de daha hızlı güçlenirsiniz. Sonraki adımda orta koridora geçin, ardından diğer koridora da destek vermeyi unutmayın. Bu rotasyonlar oyun başında büyük fark yaratır. Ve en önemlisi, takım savaşlarına doğru zamanda dahil olun. Ne çok erken ne de çok geç. Üçüncü adım, rakip ormanı darlamak. Rakip ormancıyı başka bir koridorda gördüyseniz ya da öldüğünü biliyorsanız hemen rakip ormana girin. Mavi ya da kırmızı güçlendirmeyi alın. Bu sadece sizi öne geçirmekle kalmaz, aynı zamanda rakip ormancıyı da ciddi şekilde geri düşürür. Özellikle elinizde erken oyunda yüksek hasar veren bir kahraman varsa bu taktiği mutlaka uygulayın. Hiç durmayın, her fırsatta rakip ormana baskı kurun. Gerekirse totem atın, görüş alın ve ormanın kontrolünü ele geçirin. Bu sayede rakip ormancı oyunun dışında kalır, siz de harita üzerinde daha rahat hareket edersiniz. Erken üstünlük kurmak istiyorsanız rakip ormanı darlamaktan asla çekinmeyin. Videomuz buraya kadardı. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Kanal yeni abone olup like ve yorum yaparsanız çok sevinirim.